Kıymetli gençler, sizler Malazgirt'te Sultan Alparslan'ın, İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet'in, Çanakkale'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhunu taşıyorsunuz. Sizler Ergenekon'dan çıkarak dünyaya nizam veren ecdadımızın ferasetini, cesaretini ve adaletini miras olarak aldınız. Şimdi o mirasın ışığında Kızıl Elma'ya ulaşmanın vakti gelmiştir. Yerli kara dağlarınız yıkılmasın. Gölge veren kaba ağacınız kesilmesin. Coşkun akan göklü suyunuz kurumasın. Kanatlarınızın ucu kırılmasın. Çalışırken elinizdeki kara polat öz kılıcınız kertilmesin. Kadir Mevlam sizi namerde muhtaç etmesin. Allah'ın verdiği umudunuz eksilmesin. Ahir zamanda ari imandan ayırmasın. Cenab-ı Allah bu duaya amin diyenleri Kızıl Elma'da buluştursun.